Merhaba arkadaşlar. Excel 4. video ile karşınızdayız. Bugünkü işleyeceğimiz konular burada turuncu olarak gördüğünüz metin işleme konuları. Sonraki bölümlerde biraz daha sayısal konulara geçmiş olacağız. Yine bir veri seti hazırladım. Benzer veri setlerini internetten rahatlıkla bulabilirsiniz. Birinci konu büyük harf küçük harf yazım düzeni formülleri. Şöyle üçüncü veri setimi açtım. Arkadaşlar internetten bir İngilizce şiir buldum. Ve bu şiir rastgele işaretlemelere sahip. Yani tire var, boşluk var. Çeşitli farklılıklarda boşluklar var. Ve yine internetten farklı bir veri seti, yani bir kod numarası, bazı numaralar ve kısaltmaların olduğu bir veri satırı elde ettim. Şimdi burada diyelim ki Word kullananlar bilirler. İşte bir tümce, bir cümle olduğunda elinizde bunu büyük harf, küçük harf, kelimelerin ilk harfleri büyük hale getirme gibi bazı uygulamalar yapmanız gerekebilir. Bu Excel'de de vardır. Eşittir diyorsunuz. Büyük yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın şurada büyük harf yazıyor. Seçtik ve ondan sonra ilgili metni seçiyoruz. Kapa parantez enter. Bu kadar. Bakın sol tarafta nasıl harfler olursa olsun hepsini büyük harfe zorladı ve tamamını büyük yaptı. Tutup çekiyoruz ve gördüğünüz gibi şiiri tamamen büyük harflerden oluşacak şekilde hazırladı. Ben tamamıyla küçük harf olmasını istiyorum diyelim. O zaman da küçük harf yazıyoruz. Bakın şu formül ve yine istediğim metni seçiyorum. Kapa parantez enter. Bakın arkadaşlar, şöyle tutup çektiğimizde bütün kodları ve şiirdeki kelimeleri tamamen küçük harfe çevirmiş oldu. Bir sonraki kullandığımız yöntem her kelimenin ilk harfi büyük. Mesela bir isim soyisim listesi var elinizde ve ilk harflerin büyük yazılı olmasını örneğin, ama hepsi büyük veya hepsi küçük tarzda yazılmış. Onları tamamen aynı düzene gelmesini sağlar. Yazım düzeni yazıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle.
Ve metni tekrar seçiyoruz. Kapa parantez, enter. Evet, gördüğünüz gibi burada bütün kelimelerin ilk harflerini büyük olacak ve diğerlerini küçük olacak şekilde tekrar güncelledim. Daha önceki videolarda da anlattım size. Eğer buradaki veriyi kullanacaksanız bunlar formüllü. Bakın şurada formül var. Komut satırı diyoruz buraya. Burada formüllü halde. Peki bunu bu şekilde kullanmak istemiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Kopyalayacaksınız arkadaşlar. Böyle gelip değerleri yapıştıracaksınız ve artık formülsüz olarak kullanabilirsiniz. Farklı işlemler uygulayabilirsiniz. Farklı işlemlere hazır hale gelmiş olur. Şimdi kırpa gelelim. Kırp çok önemli bir fonksiyon. Çok pratiklik sağlayan bir fonksiyon. Arkadaşlar, veriyi aldığınızda daha önce ne yaşandığını bilmiyorsunuz. Görünen ve görünmeyen semboller var. Bakın şimdi burada örnek veriyorum. Two roads yazıyor ve arada bir boşluk var. Klavyeden yön tuşlarıyla sağ sol yapacağım. Bakın izleyin. Cursor'ı izleyin. Şimdi bir sağ yaptım. Bir. Bakın bir boşluk. Bir daha 2. Bir daha 3. Bir daha 4. Burada 4 boşluk var arkadaşlar. Şuraya geliyorum. Bakın 1, 2. Demek ki 2 boşluk da varmış. Veya buraya geliyorum. Bakın 1, 2 gibi. Yani burada bir kelimenin sonunda boşluk olabilir. Yani kötü kullanıcılar var. Bilinçli olmayan kullanıcılar var. Mesela yazı yazacak, tamam mı? Mesela arkadaşlar masa yazıyor kullanıcı. Bitirdikten sonra Enter'a basmak yerine, bu şekilde Enter'a basmak yerine masa yazıyor ve bir tane boşluk koyuyor. Ondan sonra Enter'a basıyor. Şimdi bu da masa, bu da masa. Fakat burada 4 digit var. Yani 4 sembol var. Burada 5 sembol var. Burada boşluk da var arkadaşlar. Bakın şu an cursor nerede gördünüz? Bakın boşluktan sonra. Burada A'dan hemen sonra. Yani kullanıcı, kötü kullanıcılar artık veriler bırakıyorlar verinin içerisinde. Amacınız bu verileri temiz ve kullanışlı hale getirmek. Şimdi kırpın özelliği ne? Kırp arkadaşlar bir kelimenin, bir cümlenin sonundaki gereksiz boşlukların tamamını siler. İki kelime veya iki ifade arasında bulunan birden fazla olan boşlukları siler ve veriyi temiz hale getirir boşluk konusunda. Ondan dolayı kullanmakta fayda vardır. Nasıl kullanıyoruz? Kırp diyoruz arkadaşlar.
Metni seçiyoruz. Enter. Bakın ne oldu? Gereksiz boşlukları sildi. Şimdi aşağı doğru süpürüyorum ve sonra değerlendirmesini yapıyorum. Şimdi bakın two rows ifadesinde gördüğünüz, şurada gördüğünüz boşlukların hepsini teke düşürdü. Burada ne kadar açık yazılmış, burada ne kadar sıkışık yazılmış. Fark edebiliyorsunuz. Aslında sıkışık değil. Olması gerektiği gibi yazıldığı hali bu zaten. Burada gereksiz veri olmadığı için, gereksiz boşluk olmadığı için bakın aynısını birebir geçirdi. Burada peki fazla boşluk var mı? Var. Bakın boşluk tire boşluk. Şimdi tireyi de bir ifade olarak aldığı için bu tireyi kaldırmıyor zaten. Sadece boşlukları kırpıyor. Ondan dolayı şu tirenin sağında solunda fazla boşluk varsa onları kaldırdı. Bunun dışında tireye dokunmadı ve tek olan boşluklara dokunmadı arkadaşlar. Kırp da böyledir. Aktif olarak kullanabilirsiniz. Sizi uzun zaman veri düzenlemeden, metin düzenlemeden kurtaracak bir fonksiyondur. Gelelim işleyeceğimiz konulara. Şöyle şu ikisini de tamamlamış olduk. Evet, soldan sağdan parça çok faydalı, yeri geldiğinde çok iş gören bir formül. Şöyle gelelim. Evet. Yine arkadaşlar bir veri seti kopyaladım aldım. Şöyle gördüğünüz gibi okumaya çalışacağım. Soco 015 şeklinde bir kod numarası ve ilgili ID numarasına ait ürünün kapağının rengi maviymiş ve mavinin kod versiyonu da 6155. Elinizde böyle bir data var ve siz bu itemin renk koduna ihtiyacınız var. Yani 6155'e ihtiyacınız var. Diğer taraf sizi ilgilendirmiyor. Ve sadece bu rakamı elde etmek istiyorum. Yapacağınız şey ne arkadaşlar? Şöyle eşittir dedik. Sağdan diyoruz. Sağdan dediğimiz formül ilgili metnin sağ taraftan başlayarak belirtilen karakter sayısı kadar karakterini kopyalayıp alır, getirir. Şimdi metin hangisi? Bu. Noktalı virgül. Kaç karakter istiyorum? 4. Yazdım. Kapa parantez, enter. Bakın arkadaşlar, şöyle çektiğimizde tüm ürünlerin kod numaraları hazır elimizde bulunmakta şu an. Peki bir tane daha örnek yapalım.
Ben şurada gördüğünüz ID numarasının, yani Soco 015'in düzene bakıyorum. Hepsinin başlangıcı aynı şekilde başlamış. Bana sağ tarafı lazım bunun. Yani 015 şeklinde yazılı olan. Bakın seri olarak da gitmiyor. 15, 16, 19, 12 karışık bir şekilde ilerliyor. Bana o sağ taraf lazım. Eşittir. Ne diyoruz? Sağdan çift tıkladım. Metni seçtim. Noktalı virgül. Kaç karakter istiyorum? 1, 2, 3. 3 karakter. Şöyle 3 yazdım. Eşittir. 0,15 gelmiş oldu. Yine devamını getirdiğimde bakın 107'ye kadar koparıp aldı. Peki soldan bir ifade kopartmaya çalışalım. Maksat burada deneme yapmış olmak. Bakın kapak rengi ifadesinin ilk 4 hanesini almaya çalışalım buradan. Soldan. Metnimiz bu ve noktalı virgül 4. Bazı renkler 5 harfli, mesela yeşil. Ondan dolayı onun ilk 4 harfi gelmiş olacak. Maksat burada kesip alınabildiğini göstermek arkadaşlar. Bakın burada gri 3 karakter, bir de boşluk var. Bakın boşluğu da getirmiş oldum. Yani bu veriyi kopyalayıp değerleri yapıştırdığımda gri'nin yanında boşluk olduğunu da göreceksiniz. Boşluğu da bir datadır. Onu da kesip getirir. Şimdi soldana farklı bir örnek yapalım. Bakın şurada bir kodumuz vardı bizim. Gördüğünüz gibi. Şurada sol tarafta ilk başta bir TC kimlik numarası gibi bir ID numarası var. Ben orayı kopartıp almak istiyorum. Kaç hane bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 hane. Şöyle eşittir dedim. Soldan da aynı hizadan getireyim. Burası. Şöyle soldan diyorum. Tıkladım. Metni seçtim. Noktalı virgül 11 karakter istiyorum. Kapa parantez enter. Gördüğünüz gibi tutup çektiğimde buraya ait olan tüm verinin, var olan verinin ilk 11 hanesini çekip almış oldum. Bir de arkadaşlar verinin belli bir lokasyonunu alıp getirmeniz gerekebilir. Yani soldan da başlamayacaksınız, sağdan da başlamayacaksınız. Ama soldan olmak üzere belli bir karakterden sonrasını almak istiyorum. Örnek verelim. Eşittir. PARÇAAL.
Çift tıkladım. Hangi metnin kodunu alalım? Mesela buradan başlayalım. Buradan bir deneme yapalım. H2'den bir veri alacağım. Peki başlangıç sayısı ne? 3. Yani 3. karakterden başla. Noktalı virgül. Kaç karakter daha alsın? Mesela 2 karakter alsın getirsin. Eşit. Bakın 3. karakter C'ydi. C ve bir sonraki karakter olan O'yu alıp getirdi. Şöyle çektim. Bakın gördüğünüz gibi veriyi buraya taşımış olduk. Veya farklı bir versiyon yapalım. Eşittir. Bir PARÇAAL. Yani rakamsal bir ifadeden de çekebiliriz. Veyahut metinsel de olabilir, fark etmez. Şöyle geliyorum ve 5. karakterden 6. karakter mavi 4, 5, 6. Gerçi fark etmeyecek, aşağısı dağınık. Başka neresi yapabiliriz? Yine PARÇAAL dedik arkadaşlar. Parantez açtık. Metni seçeceğiz. Birden bir tutalım. Noktalı virgül. 10. karakterden başlasın. 5 karakter devam etsin ve o bölgeyi bana getirsin. Evet. Noktalı virgül yerine virgül kullandık arkadaşlar. Hata yaptık. Şöyle noktalı virgül kullanıyoruz. Ve enter. Bakın D boşluk not bölümünü getirmiş oldu. Yine devam ettiğimizde her bir satırdaki ilgili lokasyondan beşer veri getirmiş oldu. 3 veri, bir boşluk, bir de 1. Mesela 25 boşluk 18. Burada da ne var? Dem var. Demden sonra da yüksek ihtimal şurada bir boşluk var. Evet. Yine boşluk for boşluk gördüğünüz gibi burada da 5 karakter getirmiş oldu. Şöyle kaydettim. Sağdan soldan ve PARÇAAL konusu da böyle arkadaşlar. Veri düzenlemede çok işe yarayan fonksiyonlar. Yine en önemli kullanılan fonksiyonlardan birisi de YİNELENENLERİ KALDIR. Evet, söylenmesi zor. <laughs> Şimdi şurada bakalım. Bize yenilenme olan aynı verinin tekrar ettiği bir data lazım. Şöyle gelelim. Benzer verilerin devamlı bulunduğu datalar lazım. Evet, şurada arkadaşlar gördüğünüz bazı siparişler var ve bunların isimleri var. Şöyle sağ tuş kopyala yapıyorum. Bu isimleri alıyorum.
Şuraya metin olarak yapıştırdım. Yani değerleri yapıştır. Bakın yaklaşık 90 küsür sipariş adı. Ama bazı isimler tekrar etmiş. Bakın burada gördüğünüz gibi. Ben bunların farklı olanlarının listesini istiyorum. Yani aynı şeyleri tekrar edenleri görmek istemiyorum. Şöyle bir filtre yapacağım buraya önce. Görmeniz açısından. Bakın bir yere filtre uygularsanız, filtre yaptım ve filtreyi açtığınızda şurada tekrar eden verileri görmezsiniz arkadaşlar. Yine yani filtre aynı zamanda burada size yinelenen verileri göstermez. Bir harf bile fark olsa onu gösterir ama birebir aynı olanları göstermez arkadaşlar. Bakın. Ama size bu liste lazım. Onu anlatıyoruz. Burası bize lazım. Peki burasını nasıl elde edeceğiz? Şöyle. Bu filtreye ihtiyacımız başta yoktu. Görmeniz için gösterdim. Q'ya tıklıyoruz. Bakın Q'ya tıklıyoruz. Ve yinelenenleri kaldır diyoruz. Bana diyor ki Q sütununu baz alacağım ve buradaki yinelenenleri kaldıracağım. Tamam diyorum. Bakın 14 tane yinelenen değer bulundu ve kaldırıldı. 78 tane benzersiz değer kaldı. Tamam diyorum. Şu anda arkadaşlar birbirini tekrar eden veri yok. Bu çok işinize yarayacaktır. Özet tablo oluştururken, pivot tablo oluştururken otomatik bu tabloları oluşturan fonksiyonlar da var Excel'de ama ben işi öğrenme açısından bunları tavsiye etmiyorum. Şimdi bir tablo daha alalım ve onların da tekrarlayanlarını kaldıralım. Şöyle geldim. Bakın şurada gördüğünüz gibi kaç satır veri var? 33 satır veri var. Tamam. Bunu alıyorum arkadaşlar. Kopyaladım. Ve şu yan tarafa getirdim. Bakın burada. Ve ben burada kitap görüyorum, defter görüyorum, ajanda görüyorum. Bunlardan tekrar edenleri görmek istemiyorum. R'yi seçtim. Yenilenleri kaldır dedim. Seçimi genişlet. Fark et. Ha, istemiyorum. Evet. Yani diğer sütunları da baz alayım mı diyor. Hayır diyor. Şöyle R dedik. Sadece geçerli seçimle devam et dedik. Tamam. R sütunu evet. Tamamdır. 87 tane değer bulundu. Tekrar eden kaldırıldı. Ve 5 tane benzersiz değer kaldı. Buyurun arkadaşlar.
Sadece 4 tane farklı veri varmış. Geri kalan onların kopyasıymış ve onları kaldırmış olduk. Şunu düşünün. Yani 33 veriyi siz de ayıklayabilirsiniz. Sorun değil. Ya 4000 satır olsaydı, ya kodlardan oluşsaydı, okuması bile zor olsaydı. Tamamen birbirine farklı olan verileri elde etmeniz gerekseydi ne yapacaktınız? O zaman bu gördüğünüz gibi veri sekmesine geldik. YİNELENENLERİ KALDIR veri araçlarından buraya tıkladık ve ileri dedik. Ondan sonra bize bu veriyi temizleyip getirdi. Bu özelliği de anlatmış olduk. Bir sonraki konu da metni sütunlara dönüştür özelliği. Çok önemli bir konu. Bakın o da yine veri sekmesine giriyoruz. Veri araçlarının içerisinde şurası metni sütunlara dönüştür diye. Çok etkili bir kullanımdır. Ne işe yarar? Bir yerden veri indirdiniz. Bakın bu şekilde veya bu şekilde bir veriniz var. Ve size bu verideki kelimeler veya sözcükler tek tek gerekiyor. Bu veriler tırnakla da ayrılmış olabilir, slash'la da ayrılmış olabilir, boşlukla veya noktalı virgülle, noktayla virgülle de ayrılmış olabilir. Şu anda burada veriler boşlukla birbirinden ayrılmış. Buralarda yine boşlukla ayrılmış. Mesela şurada tırnakla ayrılmış olan yerler de var. Şimdi yapacağımız uygulama şu. Metni sütunlara dönüştür olayını kullanacağız. Yapacağımız çok basit. Geliyoruz önce bize ihtiyacımız olan veriyi kopyalayıp alıyoruz. Geldik ve şuraya yapıştırdık. Şimdi arkadaşlar burayı seçiyoruz. Bakın ve metni sütunlara dönüştürdük. Tıkladığımızda bize bir yardımcı kılavuz geliyor. Buradaki verileri okuyarak da hani bilmeyenlere göstermek için. İki türlü yöntem var. Sınırlandırılmış bir kuralla bu ifadeleri birbirinden ayırabilirim veya sabit genişlikle ayırabilirim. Yani verimi her 10 karakterde bir böl diyebilirim. 20 karakterde bir böl diyebilirim veya belli bir özellikle böl diyebilirim. Yani biz burada çalışma hayatında her zaman birinciyi kullanıyoruz. İkincinin kullanılacağı şekilde düzenli bir veri gelmiyor zaten. İleri dedik. Peki senin verilerini neye göre böleyim? <clears throat> Enter, gizli enter işareti varsa onunla böleyim. Noktalı virgül vardır belki veya virgül vardır, onunla bölebilirim. Boşluk vardır, ona göre bölebilirim. Biz genelde boşluğu kullanıyoruz zaten.
Bakın boşluk veya sizin kullandığınız bir özellik. Yani ne olabilir? Slash. Bakın bu işarete göre bölebiliriz. Veya tire. Bakın bu işarete göre bölebiliriz. Buraya istediğiniz işareti kendiniz koyabiliyorsunuz. Biz genelde de veriler genelde boşlukla ayrıldığı için çoğu zaman boşlukla ayırıyoruz. Burada da bize bir ön izleme yapıyor. Bir simülasyon yapıyor. Bak bu şekilde böleceğim. Farkındasın değil mi diyor. Ve kullandığımız o boşlukları hem siliyor hem de verileri parçalamış oluyor. Boşluğu seçtim. İleri dedim. Bu şekilde devam ediyorum diyor. Tamam mı? Parçaladığım metni de genel olarak kabul edeceğim diyor. Biz de öyle yapıyoruz zaten. Son diyoruz. Bakın arkadaşlar çok güzel bir yöntemle verilerin hepsini ayırdı. 18 aylık üretim bilgisi olduğu için kodun içerisinde 18 month'un kısaltılmışı M, bunu ayırmış oldu. İşte haftalık ve günlük olarak kod varmış. Bakın weekly, daily bunları ayırmış oldu. Veya notebook varmış ve LG diye bir kodlama varmış. HOR varmış. Bunları da ayırmış oldu. Burada bazı verilerde kayma da var. Bakın mesela normalde ürün sert kapak veya yumuşak kapak diyelim. O bilgiyi de ayırdı ama demek ki şurada arada bir bilgi eksik olan ürünler varmış. Orada da kaydırma yapmış oldu. Bunları da bir miktar elle de düzeltme gayet rahat yapılabilir. Size işinizi kolaylaştıracak bir seçenek sunmuş oldu arkadaşlar. Bakın burada extra large varmış. Bir de LG kısaltmasıyla bir kodla ve PK koduyla da farklı bir özellik burada bahsedilmiş. Size verilmiş. Bu şekilde verilerinizi kolaylıkla metni sütunlara dönüştürle parçalayabilirsiniz arkadaşlar. İşlerinizi çok kısa bir zamanda tamamlayabilirsiniz. Yani binlerce satır olsaydı yine aynı şekilde aynı miktarda zaman harcayarak bunları ayıracaktınız. Yani burada bunun 15 satır olması gerekmiyor. Ondan dolayı hızlı çalışmadı. Zaten binlerce satır olsa da aynı sürede bunu da yapmış olacaktı. Evet, son özellik arkadaşlar birleştir. Yine benim aktif olarak çok kullandığım bir özellik. Şimdi onu anlatıyorum ve bununla beraber videoyu toparlıyoruz. Arkadaşlar birleştir iki farklı hücredeki veriyi birbirine birleştirir. Şimdi size örnek yapıyorum. Bakın T hücresindeki veri bana lazım ve bunun yanında birleştir diyorum şöyle.
Bu metin lazım. Noktalı virgül ve bu metin lazım. Evet. Şöyle kapa parantez end. Bakın ne yaptı? İki veriyi arada herhangi bir boşluk olmadan tamamen yapıştırarak getirdi. Peki farklı bir şey yaptırayım. Yani arada ben boşluk istiyorum yeni hazırlayacağım veride. Öyle olması güzel olur. Tamam. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Birleştir. Birinci metni seçtiniz. Noktalı virgül. Çift tırnak, boşluk, çift tırnak. Yani bana metinsel bir ifade getir diyorum çift tırnakla. Peki o metin ne? Boşluk. Tamam. Noktalı virgül dedim. Bundan sonra ne yapacağım? Weekly'yi buraya getireceğim arkadaşlar. Şöyle kapattım ve enter dedim. Yukarıdan aşağı çektiğimde arada boşluk olacak şekilde iki terimi birleştirerek bana getirdi. Şöyle bir yöntem de kullanılıyor. Veya işareti vardır programlama dillerinde veya Excel'de. Onu da kullanabiliyoruz. Normalde T2'yi seçtim ve birleştir ifadesi anlamında, yani veya'yı işaretliyorum arkadaşlar. Bakın bu da Shift'e basılı tutarak 6 numarasına klavyede bastığınızda veya işareti çıkar. Yanında da U2'deki veriyi görmek istiyorum. Enter dedim. Bakın bu da yine birleştirme fonksiyonunu yerine getiren bir özellik oldu. Şimdi biraz daha kompleks bir örnek yapıyorum. Bakın geldim, birleştir dedim gene. Seçtim. Ürünün kodu lazım bana diyelim. Noktalı virgül. Bir boşluk bırakacağım. Veya bir slash bırakalım. Bakın şöyle slash bıraktım. Noktalı virgül. Sonra ürünün direkt haftalık mı günlük mü olduğuna ait bilgi istiyorum. Evet, noktalı virgül. Bu sefer bir boşluk ekleyeceğim. Evet. Sonra noktalı virgülle kapatıyorum. Ve ürünün kapak şekliyle alakalı veriyi ekledim. Noktalı virgül. Bir de arkadaşlar ürünün tamamlandığını göstermek için boşluk ve ok ifadesi koydum. Çift tırnakla kapattım. Parantezi koydum ve enter'a basıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi yeni bir metin düzeni oluşturdum. Ürünün kodu haftalık mı günlük mü olduğu yanına slash'lı bir biçimde geldi. Kapak cinsini yanına yazdım ve son olarak da ürünün tamamlandığına dair bir OK ifadesi yanına bıraktım. Bu şekilde de birleştire ait 3-4 tane örnek yapmış olduk sizinle. Böyle kaydedelim dosyamızı. Tekrar listemize gelelim. Son örnekleri de sarıya çevirelim. Evet, 17. özelliğe kadar geldik arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde metne çevirden başlayacağız ve devam edeceğiz.
Excel videoları da arkadaşlar çok değerli. Yani iş hayatında, normal günlük hayatta, okulda çok işinize yarayacak özellikler bunlar. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.